Daha önce hapisteyken gerçek gelip beni kör etmişti.
Amerikan tarihinin en önemli siyahi liderlerinden ve insan hakları savunucularından biri olan Malcolm X'in hayatını anlatan film, bugünkü bölümümüzün konusu. Fakat videoya geçmeden önce bir uyarımız var. Eğer şu anda yapmanız gereken bir işiniz varsa lütfen videoyu izlemeyi bırakıp o işinizi yapın. Evet, şimdi kalanlarla incelememize başlayabiliriz. Gazeteci yazar Alex Haley'in Malcolm X'le yaptığı ikili görüşmelerini kaleme aldığı kitaptan uyarlanan Malcolm X, belgesel gerçekliğinde bir biyografi filmi. Bu sebeple biz de videomuza Malcolm X'in hayatına değinerek başlamak istedik. Asıl adı Malcolm Little olan Malcolm X, bin dokuz yüz yirmi beş yılında Amerika'nın Nebraska eyaletinin Omaha kentinde dünyaya geldi. Hristiyan bir vaiz olan babası Earl Little, o daha altı yaşındayken faili meçhul bir cinayete kurban gitti. on üç yaşına geldiğinde ise annesi akıl hastanesine yatırılan Malcolm, bazıları üvey olan kardeşleriyle birlikte koruyucu ailelere verildi. Bu ailenin yanındayken gittiği okulda başarılı bir eğitim hayatı olan ve avukat olmak isteyen Malcolm, öğretmeninin "Avukatlık siyahiler için gerçekçi bir hayal değil" sözü üzerine okulu bıraktı ve Boston'da yaşayan üvey ablasının yanına yerleşti. on altı yaşlarında olduğu bu süre zarfında Boston New York seferi yapan trenlerde sandviç satmaya başlayan ve New York'a gidip geldikçe Harlem'i ve Harlem'deki siyahileri tanıyan Malcolm, burada arkadaş olduğu kişilerle birçok suça karıştı ve yirmi yaşlarındayken de hırsızlık suçundan yakalanarak hapse girdi. Hapisteyken siyahi milliyetçiliği savunan İslam Ulusu adlı oluşumun üyeleriyle tanıştı. Oluşumun kurucusu ve lideri Elijah Muhammed, yaratıcının bile siyahi olduğunu söyleyecek kadar şiddetli bir milliyetçiliğe sahipti. Hayatı boyunca beyaz adamdan şiddet ve adaletsizlik gören Malcolm, İslam Ulusu hareketine dahil oldu. Hapisten çıktıktan sonra Elijah Muhammed'in yanına giden ve soyadını X olarak değiştiren Malcolm, hatipliği sayesinde oluşum içerisinde hızla yükseldi ve kısa sürede hareketin etkin bir lideri haline geldi. Bu kadar ön plana çıkması Elijah Muhammed'le arasının bozulmasına neden oldu. Bundan sonra Elijah ile ilgili söylentileri araştıran Malcolm X, söylentilerin gerçek çıkmasından dolayı oluşumdan soğudu. Malcolm'un Kennedy suikastı hakkında verdiği demeç sonrası Elijah tarafından konuşma yasağına çarptırılması bağların tamamen kopmasına neden oldu ve Malcolm İslam Ulusu hareketinden ayrıldı. Bundan sonra hacca giden ve orada dünyanın her tarafından gelen farklı ırklardan Müslümanlarla tanışan Malcolm, ırk ayrımına dayanmayan bir din anlayışına ulaştı.
Hac dönüşünde ismini El Hacı Malik El Şahbaz olarak değiştiren Malcolm, Amerika'da ırklar arası adaletin İslamiyet'te sağlanabileceğini savunarak teşkilatlar kurdu. Fakat kısa süre sonra kendisine ve ailesine yönelik tehditler almaya başladı. on beş Şubat bin dokuz yüz altmış beşte evine yapılan saldırıdan yara almadan kurtulan Malcolm, bu olaydan sadece altı gün sonra Harlem'de yaptığı konuşma sırasında silahlı saldırıya uğrayarak vefat etti. Film, Malcolm X'in bu destansı hayatını daha önce de değindiğimiz gibi belgesel gerçekliğinde anlatıyor. Hatta Malcolm X'in televizyonlara verdiği bazı röportaj sahnelerinde siyah beyaz geçişler yaparak gerçekten belgesel havası yakalamaya çalışmış yönetmen Spike Lee. Fakat bu durum, yani belgesel gibi olan anlatım, klasik film anlatı yapısındaki kahramanın yolculuğu adımlarına uymadığı için film yer yer çok sıkıcı olabiliyor. Zaten üç saatten uzun olan filmde Serim'in yani Malcolm'un önceki hayatının uzun uzadıya verilmesi, düğüm ve çözüm bölümlerinin karmaşıklığı ve doruk noktasının eksikliği filmin etkisini büyük ölçüde azaltmış. Malcolm X'in hayatını daha önceden bilen birisi olarak filmden aklımda kalan, Denzel Washington'un muhteşem oyunculuğu ve hapisteki sözlük sahnesi dışında pek bir şey olmadı.
Siyah, ışıktan yoksun, pisliğe bulanış.
Beyaz, masum, saf, kötü niyetten uzak, zararsız.
Film, Malcolm X gibi önemli bir lideri tanıtması sebebiyle çok önemli. Fakat batılı çok fazla tasvir ettiği sahneleri ve asıl anlatılması gereken bölümleri hızlıca geçmesiyle bizden geçer not alamadı. Öyle ki yönetmen, Malcolm'un hayatı boyunca peşinden koştuğu adaleti sağlayacak ve ırkçılığın çözümü olacak sözlerini bile kamera geçişlerine kurban etmiş ne yazık ki.
Belki burada Amerika'daki insanlar da İslam dinine yönelmeyi deneyebilir. Buradaki ırkçılığı azaltmada bu faydalı olabilir.